Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere kendi usulümle menemen tarifi vereceğim. Yıllardır menemen soğanlı mı yapılır, soğansız mı yapılır diye tartışılır. Bence bu tamamen herkesin damak zevkine göre. Ama ben size bugün menemenimde sarımsak kullanacağım. Ayrı bir lezzet katacak. Ve kaşar kullanacağım. Ben bu şekilde yapmak istedim. Yani daha önce de yaptım, çok lezzetli oluyor. Sizin de denemenizi tavsiye ederim. Öncelikle yarım çay bardağı kadar sıvı yağım var. sekiz dokuz adet domatesim var. Büyüklüğüne göre ayarlayabiliriz. dört adet biberim var. altı tane yumurtam var. iki yemek kaşığı kadar kaşarım var. bir tatlı kaşığı tuz, iki diş de sarımsak. Sarımsağı istediğiniz göre ayarlayabilirsiniz. Benim dişler büyük olduğu için iki diş kullandım. Ufaklarsa dört diş de kullanabilirsiniz. Öncelikle biberlerimi doğrayıp ocağa alarak başlayacağım. Evet, ben biberlerimin çekirdeklerini ayıkladım. Doğramaya hazırladım. Domateslerimin de kabuklarını soymuştum. Önce yıkayıp güzelce soydum. Onları da doğrayacağım. Rendeleyerek yapmayacağım. Şimdi tavamın altını açıyorum ısınsın diye. Yağımı da ilave edeyim. O ısınana kadar ben de biberlerimi doğrayacağım. Evet, biberlerimiz güzelce yumuşadılar, kızardılar, birazcık kızarmaya geçtiler gördüğünüz gibi. Şimdi ben domateslerimi ilave edeyim. Altını da biraz açayım. Şimdi kapağını kapatacağım.
Bir süre böyle domatesler kendini salsınlar diye bırakacağım. Ama öncelikle de sarımsağı da katayım ki o da lezzetini versin oraya. Bu arada domateslerimle ilgili de detayı atlamışım. Domateslerimize dikkat edelim. Yumuşak domates seçelim. Çok da ezilmiş değil ama böyle daha yumuşak olsunlar. Menemenimiz daha kıvamı falan daha güzel olur. Evet, domateslerimiz de güzel yumuşadı. Şimdi tuzumuzu alalım. Yumurtalarımı da kırdım. Onları da ilave edeyim. Evet. Şu anda ocağımın altını kapatıyorum. Şimdi kaşarımı da ilave edeceğim. Şöyle bir karıştıralım. Kaşarla da denemenizi tavsiye ederim. Evet, menemenimiz hazır. Hemen şöyle bir tabağa alalım. Evet, şöyle daha yakından biraz göstereyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.